Öyle 10 sene, 20 sene değil, 500 sene, 600 sene nice devletleri idare ettiklerini görüyoruz. Peki keyfe göre hareket edilmediğini veya işte oradaki uygulamalar, davranışlarla günümüzü karşılaştıracağımız birkaç örnek verelim mi? Evet. Şimdi çocuklar, böyle sağa sola tükürmek yanlış bir davranış değil mi? Ama dikkat etmiyoruz. Peki Osmanlı'da nasıldı bu? Osmanlı'da tükürük bezleri cepte taşınıyordu halk arasında. Yere tükürmüyor, saygısızlık, bilmem öyle çirkin davranış olmasın diye tükürük bezine tükürüyordu. Böyle bir medeniyet. Hasbelkader yere tükürülmüş varsa onlara da kireç atan görevliler vardı. Niye? Hastalık gelmesin diye. Peki Osmanlı'nın adaletini anlatan başka ne örnek verebiliriz? Mesela vahşi hayvanları bakan, yiyecek atan görevliler vardı. Niye? Hayvanlar kasabalarda, köylerde gelip halka saldırmasın diye. Başka yaz döneminde leylekler geliyor ya, biz bir kısmını söyleyeceğiz. Bunlar çeşitli sebeplerle ayakları, bacakları, kanatları kırılmış. Onları tedavi edecek leylekleri tedavi vakıfları vardı, dernekleri vardı. Bunlar yaşanmış şeyler çocuklar. Başka çok meşhurdur. Oğlum biliyorsunuzdur ama söylüyorum. Ulu Cami'nin ortasında bir şadırvan var. Ulu Cami'yi yapan padişah ben istediğimi yaparım zihniyetinde olsaydı yıkar istediğini yapardı. Ne yaptı? Yaşlı bir kadına parasını verdi, yerini ayarladı. Camiyi yapmak istedi. Caminin ortasında evi var. Ne dedi? Ben işte istemiyorum veya zoraki istiyor. Kadın öldü bu cami yapılırken. Sultan da dedi ki ya ben burayı camiyi mescit yeri olarak kullanamam. Onun hayrına şadırvan yapayım. Sultanın halini gördük mü? Devlet bir şey yapacak buraya. Sen kimsin? Garip kimsesizsin demiyor. Onun için yani kafamızda oluşan padişah astına astık istediğini yapan değil. Peki bir başka örnek verelim. Padişahla isimlerini söyleyebiliriz. Müslüman dahi olmayan halkın aynı mahkemede ayakta yargılanmalarını videolarda da göreceksiniz. Ya olur mu böyle şey? Olmuş şeyleri söylüyoruz. Bir örnek daha verelim. Şimdi Kanuni Sultan Süleyman bahçede meyvalıklar var. Bu meyvalıkları ilaçlatacak karıncalar falan var ya, hani ağaca zarar veriyorlarmış. Kanuni Sultan Süleyman bunu o zaman din işlerine soruyor. Din işleri başkanına. Nasıl soruyor? Bir şair aynı zamanda. Dırahta gel ziyan etse karınca, günah var mıdır anı kırınca? Yani bahçede ağaçlara zarar verse karınca, onu kırdığımız, öldürdüğümüz zaman günah var mıdır diye Din İşleri Başkanı'na soruyor. Karıncaya bile ilaç atarken ya. Biz bu padişah nasıl her an istediğini yapıyor, kırıyor, kesiyor deriz, diyemeyiz. Görelim. Peki cevap nedir? Şeyhülislam'ın cevabı nedir? Yarın Hakk'ın divanına varınca Süleyman'dan hakkın alır karınca. Ya sen onu yok edersin ama ahiret gününde senden hakkını alır deyince karıncayı bile ilaçlatmaktan vazgeçen Osmanlı Sultanı. Gene son söyleyeyim. Tabii örnek olarak İstanbul fethedilmeden, fetih girişimi başlamadan önce biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet ya benim halkım nasıldır? Halkımın durumunu bakayım diyor ve kılık kıyafet değiştirerek esnafı, çevreyi geziyor. Biliyorsunuz bir dükkana diyelim şimdi tabirle giriyor, bir şey alıyor. Ondan sonra bir başka şey daha istediğinde o dükkan sahibi diyor ki çocuğum lütfen dinleyelim. Ne diyor? Benden siftah yaptın, bilmiyor sultan olduğunu. Git yandaki dükkandan al şimdi. Benden yeter, o da kazansın. Şimdiki medeniyete bakalım, bir de ona bakalım. Bu yandaki dükkana gidiyor, oradan bir şey istiyor. İkinci şey istediğinde gene aynı şey söyleniyor. Ondan sonra diyor ki ben dünyayı fethederim böyle halkla beraber. Onun için çocuklar fetih kesinlikle çok önemli. Sadece 1453'te İstanbul fethedildi falan filan yok öyle bir şey. Osmanlı tarihi ve Kurtuluş Savaşı da dahil çok iyi bilmemiz gereken, örnekleri çok iyi, fedakarlıkları çok iyi takip etmemiz gereken bir tarih akımıdır. Şimdi tabii bu İstanbul'un fethi büyük olay veya Kurtuluş Savaşı'nda gösterilenler büyük olaylar. Bunları kim alabilir? Kendini yetiştirmiş insanlar alır. Siz de geleceğin büyükleri olabilirsiniz. Ama planlı çalışmak, düzenli çalışmak şartıyla. İstanbul 29 defa kuşatılmış. Osmanlılar 7 defa kuşatmış. 7.ye alınıyor. Peki Osmanlı'yı alan niye 29 defa kuşatılmış? Niye 7 defa kuşatılmış? İstanbul'un yeri ta miladi 7. yüzyıldan itibaren çok güzel doğal güzellikleri, Asya Avrupa arasında çok güzel bir konumda, yani köprü geçişi gibi diyoruz. Olduğu için önemli. Bir de Ta yıllar öncesi Peygamber Efendimiz İstanbul'u fetheden askeri ve komutanı övmüştür. Bu övgüye layık olmak için Peygamberimizden sonra bugün İstanbul'da Eyüp semti var biliyorsunuz. Eyüp ilçesi. Eyüp Sultan Hazretleri ta Arabistan'dan kalkıyor, İstanbul'u fethetmeye geliyor. Herhalde oyun oynamaya değil. Niye? İşte Peygamber övgüsüne nail olmak için geliyor. Şu cümleleri de söylemem lazım. İstanbul'u fethederken gemiler karadan yürütüldü. Yürütüldü, bitti. Hayır. Karadan gemi yürütmek kolay mı ya? Hadi yukarı çektin. Aşağı doğru nasıl iniyor gemiler? Kayak, o yağlanmış kalaslar üzerinde. Onu durdurması da var. Yani başlı başına çok ilginç ve düşünülmesi gereken olay. Neresine baksan öyle. Büyükler, alimler tabii o zaman araştırma yapıyorlar, sultanlar araştırıyor. Bu İstanbul'u kim fethedebilir? Araştırıyorlar falan işte neyse diğer verilerle birlikte İstanbul'u diyorlar ki Fatih fethedebilir babasına, 2. Murat'a. Babası da İstanbul'un fethini görmek için oğlunu 16 yaşında tahta geçiriyor. Bakın çocuklar, şu sözü dinleyin. Sizden birkaç yaş sonra 16 yaşında Osmanlı'nın başkanı. Tabi tahta geçmeden önce bütün devletlerle anlaşmalar yapıyor, tahtı hazırlıyor. Hemen başa 16 yaşındaki çocuk geçtikten sonra bütün devletlere bakıyor ki çocuk var başta. Hemen hazırlıklar, Osmanlı'ya saldıracaklar. Bunu gören Fatih Sultan Mehmet 16 yaşında, 12 diyen de var. Ne diyor biliyor musunuz çocuklar? Lütfen müthiş bir cevap. Babasına hemen diyor ki babacığım gel orduların başına gel ve bu savaşı düşmanlara karşı ver. Babası diyor ki onun şeyini görecek, böyle cesaretini veya savaşmasını. Ben padişah değilim diyor. Sen ne yaparsan yap. Verdiği cevaba bakar mısınız çocuklar? 16 yaşında. Baba eğer padişahsan gel ordunun başına. Eğer değilsen ben padişahsam emrediyorum gel ordunun başına. Ya ne yaparsın bu söz karşısında? Geliyor orduların başına, savaş yapıyor, diğer devletleri yeniyor ve işte yine 19-20 yaşlarında padişah Sultan Mehmet geçiyor. Babası çekiliyor yine kenara. Ve İstanbul kaç yaşında alınıyor biliyor musunuz? Bugün askerden gelen abilerinizin yaşında, 21 yaşında, 21. Kendimize güveneceğiz, çalışacağız. Her şey bizim elimizde. Türkiye'nin, ülkemizin, köyümüzün gelişmesini istiyorsak, kalkınmasını istiyorsak kendimize güveneceğiz. Ben yapamam yok.
Nice buluş yapanlar defalarca denemişler. İstanbul dedik, 29 kere kuşatılıyor. Dolayısıyla planlı, gayretli olarak çalışacağız fetih için. Şimdi gençler, sevgili gençler, değerli öğretmen arkadaşlar, İstanbul fethedildi. İstanbul'un fethedilmesini halk bile istiyor. Niye? Adaletini görüyor Osmanlı'nın. İşte bu fetih olayından sonra başta İstanbul olmak üzere dil, din, ırk, mezhep hiçbir ayrıcalık gözetmeden hak, adalet, özgürlük içerisinde Osmanlı toprakları içerisinde olan halk yaşamını devam etmiş ve Sultan Mehmet'tir Fatih'in adı. Fatih sonradan verildi. Ne zaman? İstanbul'u fethettiği zaman. Niye? Açan anlamındadır. İstanbul'u Türklere, Müslümanlara açtı. Şimdi bir de çağ açıp çağı kapattı. Yani o İstanbul fethedilince ne oldu? Yeni bir çağ açılmış oldu bu destanla. Arkadaşlar, İstanbul'u fethederek bizlere bu gururu yaşatan atalarımızı, dedelerimizi rahmetle anıyoruz ve atalarımıza, ceddimize layık bir nesil olabilmeyi, insan olabilmeyi Cenab-ı Hak'tan temenni ediyoruz. Başta İstanbul olmak üzere Kurtuluş Savaşı da aynı şekilde sadece tarih bazında değil, çok iyi anlamamız gerektiğini gençler, çok iyi anlamamız gerektiğini söylüyorum ve atalarımıza başta Fatih olmak üzere, onu kutluyoruz çünkü, rahmetle atalarımızı anıyorum. Evet.